Vivo'nun X serisi özellikle kamera yetenekleriyle her zaman piyasada farklı bir yerde durmuştur. Ekim ayının başlarında Çin'de tanıtılan X üç yüz serisi de bu geleneği bozmadı, hatta çıtayı daha da yükseltti. Şimdi hepimizin merak ettiği soru şuydu: Bu canavarlar global pazara, yani bize ne zaman gelecek? İşte o tarih belli oldu. Vivo X üç yüz serisini otuz Ekim'de küresel pazara sunmak için kolları sıvamış. Tanıtım çok yakın. Ancak sızıntılarıyla bilinen Paras Guglani'nin paylaştığı bilgilere göre global sürümlerde Çin'deki versiyonlara göre bazı küçük farklar olabilir. Örneğin standart model için pembe, mor, mavi ve siyah renk seçenekleri global pazarda olacakmış. Pro modelde ise kahverengi, siyah, beyaz ve mavi seçeneklerini görecekmişiz. Özellikle o kahverengi deri görünümlü bir kaplama olursa Pro modeli epey premium hissettirecektir. Asıl önemli fark ise depolama tarafında. Gelen bilgilere göre global pazarda en fazla on altı gigabayt RAM ve beş yüz on iki gigabayt depolama seçeneğini göreceğiz. Yani Çin pazarındaki o bir terabaytlık devasa depolamalı versiyonun bize gelme ihtimali şu an için oldukça düşük görünüyor. Bu biraz üzücü olsa da beş yüz on iki gigabayt da çoğu kullanıcı için fazlasıyla yeterli. Peki bu telefon bize neler sunuyor? Gelin şu teknik özellik tablosuna bir dalalım çünkü buradaki veriler gerçekten inanılmaz. Bu özelliklerin Pro modele ait olduğunu varsayarak konuşuyorum. Ekrandan başlayalım. altı nokta otuz bir inç. Bu boyut telefonu tek elle kullanılabilir kılıyor. Günümüzün devasa telefonlarından bıkkınlık gelenler için harika bir haber. Ekran teknolojisi AMOLED ve çözünürlük bir buçuk K, yani iki bin altı yüz on altı çarpı bin iki yüz kırk piksel. Üstüne bir de yüz yirmi hertz yenileme hızı eklenince elimizde jilet gibi keskin, akıcı bir ekran var demektir. İşlemci tarafında MediaTek Dimensity dokuz bin beş yüz görüyoruz. Artık MediaTek, Snapdragon'un en tepedeki işlemcileriyle kafa kafaya yarışıyor ve bu dokuz bin beş yüzde tam bir performans canavarı. Telefonda on iki gigabayt, iki yüz elli altı gigabayttan başlayıp on altı gigabayt bir terabayta kadar seçenekler var ama dediğimiz gibi globalde muhtemelen bir terabaytı göremeyeceğiz. İşletim sistemi ise Origin O S altı. Bu da Android on altı tabanlı çalışıyor. Origin O S, arayüzü ve akıcılığı ile beğenilen bir sistem. Gelelim Vivo'nun asıl şov yaptığı yere, kameralar. Arka tarafta üçlü bir kurulum var. Ana kamera iki yüz megapiksel ve f bir nokta altmış sekiz gibi inanılmaz geniş bir diyaframa sahip. Bu, telefonun gece çekimlerinde adeta ışığı içeceği anlamına geliyor. Bitmedi. elli megapiksel ultra geniş açılı kamera var, f iki nokta elli yedi ve yine elli megapiksel bir telefoto kamera, f iki nokta sıfır bulunuyor. Vivo yardımcı kameralardan kısmamış. üç kameraya da yüksek çözünürlüklü sensörler koymuş. Bu zoom yaptığınızda veya geniş açıya geçtiğinizde kalitenin düşmeyeceği anlamına geliyor.
Ön kamerada elli megapiksel f iki nokta sıfır diyaframla geliyor. Selfie performansı da zirvede olacak gibi. Batarya. İşte burası bir başka mühendislik harikası. altı bin kırk miliamper saatlik BlueVolt teknoloji ve bu bataryayı telefonun boyutlarına baktığımızda nasıl sığdırmışlar hayret verici. Boyutlar yüz elli nokta elli yedi çarpı yetmiş dokuz nokta doksan iki çarpı yedi nokta doksan beş milimetre. Yani telefon yedi nokta doksan beş milimetre, sekiz milimetrenin bile altında bir inceliğe sahip ve içinde altı bin miliamper saatten üzerinde batarya var. İnanılmaz. Bu dev bataryayı şarj etmek için de doksan watt kablolu, kırk watt kablosuz şarj desteği koymuşlar. Mükemmel bir paket. Diğer özellikler de tam amiral gemisi. beş G, Wi-Fi altı, Bluetooth beş nokta dört, U S B üç nokta iki Gen bir ve N F C desteği var. Parmak izi sensörü optik değil, daha hızlı ve güvenli olan ultrasonik ekran içi sensör ve dayanıklılık. I P altmış sekiz ve I P altmış dokuz sertifikaları var. I P altmış sekizi biliyoruz, suya ve toza dayanıklılık. Ama I P altmış dokuz yüksek basınçlı ve yüksek sıcaklıktaki suya karşı bile dayanıklılık. Bu pazarda çok nadir gördüğümüz bir sertifika. Üstüne bir de dual stereo hoparlörü eklediğinizde Vivo X üç yüz serisi, özellikle Pro modeli, yılın en iddialı telefonlarından biri olmaya aday. otuz Ekim'i merakla bekliyoruz.